yedinci sınıf Türkçe dersi Özgün Yayınlarından çıkan ve okutulan ders kitabıyla paralel hazırlanan ikinci dönem ikinci ortak yazılı senaryolarına yönelik soru örneklerinin çözümüyle devam ediyoruz. Birinci soru, örnek. Yarın İzmir'e gidiyorum, gideceğim. Şimdiki zaman kipi gelecek zaman anlamı kazanmıştır. Aşağıdaki cümlelerin çekimli fiillerinde görülen anlam kaymalarını bulup örnekteki gibi yazınız. Bursa'ya her geldiğinde Osman Gazi Türbesi'ni ziyaret ediyor. Hacivat ile Karagöz bir gün çarşıda atışmaya başlarlar. Bir fiilde yer alan, yani açıkça yazan kip ile cümlenin ifade ettiği anlam farklılaştığında o fiilde anlam kayması söz konusu olur. Bu bağlamda örnek cümlede şimdiki zaman kipi kullanıldığı görülmektedir. Ancak gelecek zaman anlamı kazanmıştır. Bu anlamı yarın ifadesinden çıkarabiliriz. Şimdi verilen cümleleri inceleyelim. Birinci cümle şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiştir. Ancak cümlede her zaman yapılan bir eylemden bahsedilmektedir. Hatırlayalım, her zaman yapılan işler yani rutinler geniş zaman kipiyle ifade edilir. Ancak bazen burada olduğu gibi şimdiki zaman kullanılarak geniş zaman anlamı verilebilir. Dolayısıyla bu cümlenin çekimli fiili ziyaret eder anlamındadır. Yani şimdiki zaman kipi geniş zaman anlamında kullanılmıştır. İkinci cümlede ise geniş zaman kipi kullanıldığı görülmektedir. Ancak cümlede anlatılan olayın geçmişte gerçekleştiği anlaşılmakta. Duyulan, öğrenilen geçmiş zaman anlamı geniş zaman kipiyle verilmiştir. Yani çekimli fiilimiz başlamışlar anlamına gelmektedir. Dolayısıyla geniş zaman kipi duyulan geçmiş zaman anlamında kullanılmıştır. Tarihi dokuyu hissetmek isteyenlerin en çok uğradıkları mekan Bursa'dır. Osmanlı'nın başkentliğini yapmış bu şehirdeki camiler, hanlar, hamamlar tarihin canlı şahitleridir. Şehir merkezine gittiğinizde Ulu Cami sizi tüm ihtişamıyla karşılar. Ardından Kozahan'da içeceğiniz bir bardak çay içinize huzuru yudum yudum akıtır. Emir Sultan ve Yeşil Türbe ziyaretinden sonra meşhur kestane şekerini yemek için güzel bir yer ararsınız. Bu parçadan karşılaştırma ve amaç sonuç anlamı içeren cümlelere birer örnek yazınız. Metin incelendiğinde tarihi dokuyu hissetmek isteyenlerin en çok uğradıkları mekan Bursa'dır cümlesinin karşılaştırma cümlesi olduğunu görmekteyiz. Bu cümlede tarihi dokuyu hissetmek isteyenlerin uğradıkları mekanlar karşılaştırılarak en fazla Bursa'ya uğrandığı ifade edilmiştir. En çok ifadesinden bu durumu anlayabiliriz ve bu karşılaştırma eylemine ulaşabiliriz. Emir Sultan ve Yeşil Türbe ziyaretinden sonra meşhur kestane şekerini yemek için güzel bir yer ararsınız cümlesinden de kestane şekeri yemek amacıyla güzel bir yer arandığı sonucuna ulaşırız.
Dolayısıyla bu cümle amaç sonuç cümlesidir diyebiliriz. Yukarıdaki şekilde oyunun özellikleri verilmiştir. Okuyalım. Oyun eğlenceli, içsel motive eden, kendiliğinden, aktif katılımlı, ilgi çekici, kişiye özgü, mecazi. Açıklayıcı anlatım biçimini kullanarak ve şekildeki bilgilerden hareket ederek oyun oynamanın çocuğun sosyal ve duygusal gelişimine katkıları hakkında bilgilendirici bir metin yazınız. Evet, gördüğünüz üzere verilen şekilde oyunun nitelikleri sıralanmış. Bunları okuduk. Daha sonra ise bu bilgilerden de faydalanarak açıklayıcı anlatım biçimi kullanılarak bir bilgilendirici metin yazılması istenmiş. Dört anlatım biçimi kullandığımızı hatırlayalım. Bunlar açıklayıcı anlatım biçimi, tartışmacı anlatım biçimi, öyküleyici anlatım biçimi ve betimleyici anlatım biçimiydi. Şayet bir konu hakkında bilgi vereceksek açıklayıcı anlatım biçimini kullanmamız gerekmekte. Bu soruda da bizden açıklayıcı anlatım biçimini kullanmamız istenmiş. Yukarıdaki şekilde verilen bilgileri istersek doğrudan kullanabiliriz, istersek onlardan faydalanabiliriz. Şimdi örnek metni okuyalım. Oyun oynamak oldukça eğlenceli bir şeydir. Oyunda katılımcılar içsel bir motivasyona sahip olurlar. Kendiliğinden rolleri dağılır ve aktif katılımla gerçekleştirilir. Söz konusu oyunun hitap ettiği yaş grubuna uygun olması, ilgi çekici olması, kişiye özgü nitelikleri kabullendirmesi, mecazi bir içerikte olması taşıması gereken özellikler olarak sayılabilir. Oyunlar sayesinde çocuklar eğlenir, sosyalleşir, zihinsel becerileri gelişir, sosyal becerileri gelişir, iletişim yeteneklerinde artış olur, kişilik gelişimleri sağlıklı şekilde yapılanır. Sizler de verilen bilgilerden hareket ederek açıklayıcı anlatım biçimini de kullanarak bilgilendirici bir metin yazarak soruyu yanıtlayabilirsiniz.